Bir dakika, yeni uyandım zaten. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte Elveda diye bir tane videomuz var artık. Elveda dediğimiz ki neyi söyleyeyim mi? T C L saati. Ne oldu arkadaşlar? Garantiye gönderildi. Ay, olamaz. Garantiye gönderildi arkadaşlar. Yan tuşu bozuk. Şuradaki yan tuşu bozuk. Ondan öyle garantiye gönderdik. Elveda. Kim gönderdiyse. Allah, elveda diyoruz arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadar olsun ama yani bildiğiniz gibi elveda. Evet, neyse bugün, bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz ve bay bay.